Üst düzey seviye takımlar duygularını kontrol edebilmeliler ve ne yapmaları gerektiğini her an çok iyi bir şekilde bilmeliler. Bana göre maçın en kötü periyodu maçın başı değildi. Maçın o bahsetmiş olduğum son bölümüydü. Bu şekilde oynayamayız. Sanırım o sırada sakin kalan tek kişi bendim. Diğer herkes çok yüksek duygularla maçı takip ediyordu. Zaten duygusu da yüksek bir maç oldu bugün. Bir kişi fazlaydık. Üst üste direkler oldu. Kaleci üst üste kurtarışlar yaptı. Çok fazla pozisyon ürettik. Sürekli bir savunmacı çıkarıp ofansif oyuncu sürdük oyuna. Dolayısıyla her riski aldık ki hak ettiğimizi de düşünüyorum. Rize'nin yaşamış olduğu hayal kırıklığını da çok iyi anlıyorum. Çünkü bugün çok iyi savaştılar. Bana sorarsanız kırmızı kart, ikinci verilen sarı kart çok netti. Verilen penaltı çok netti. Onlara gösterilen ikinci kırmızı kart da çok netti. Çünkü Ghezzal şu anda burada tekrarlayamayacağım bir kelimeyi söyledi. Çok net kartlardı. Ondan sonra da bir şey görmedim onların aleyhinde olan. Ama onların hayal kırıklığının daha çok şu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok iyi bir takım, çok iyi çalışmış bir takım, çok iyi teknik direktörleri var. Onların yaşamış olduğu hayal kırıklığının sebebi mağlubiyet. Bunun arkasında başka bir hikaye yok.
Burada olup olmaması değil, kaleci hariç 8 kişiyle bile tekrar puanı zorlamamız bizim için pozitif görüntülerdi. Şöyle oyuncularımı gerçekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Yani işte bugün biz normalde galibiz falan gibi arabesk noktalara girecek değilim. 10 kişi 11'e 11 iken de 11'e 10 iken de ne dediysem onu yaptılar. Ama 5+3 sisteminde evet hem çok daha konuşacak zamanımız var. Hem golü yedik hem de zaten başlı başına Fenerbahçe'nin bu kadar hücumcu yüklendiği anlarda kolay bir sistem değildi. Evet, bizim için şu anda asıl olan istikrarı yakalamak. Hakem kararlarına gelince cesurdu. Çok cesurdu. Bir büyük maç, bir büyük takım maçı daha yönetmesi şu anda onun için garanti. İmkansız ne demek?